Potansiyel katillerdeki belirgin işaretler nelerdir? Birinci işaret, bu insanların sağ kaşları üzerinde çarpı ya da artı işareti bulunur ki, bu bir insanda olabilecek en belirgin seri katillik alametidir. İsmini vermek istemediğimiz hemen tüm seri katillerde, yani ülkedeki mafya insanlarında bu işaretleri dikkatlice ve detaylı incelediğimizde görürüz. İkinci işaret, bu insanların el baş parmakları normalden çok kısa ve küt olur. Bu aynı zamanda o insanın merhametsiz ve gaddar bir karaktere sahip olduğunu gösterir. Üçüncü işaret, bu insanların iki gözü arasında bulunan burnunun üzerindeki yatay çizgilerin tırtıklı olmasıdır. Çizgilerin tırtıklı değil de düz halde olması farklı anlamlara gelir, karıştırmayalım. Dördüncü özellik, bu insanların sağ ve sol göz bebeklerinin altındaki beyazlık görünür. Gözleri aynı noktaya bakmaz. Kısmen dikkatlice bakıldığında şaşılık görülür. Beşinci özellik, potansiyel katiller genelde soğuk ve ağır ağır konuşurlar. Fervi davranıştan dolayı potansiyel olmadığı halde anlık katillik alameti <laughs> gösteren kişiler çok hızlı kelimeleri yutarak konuşurlar. Ancak planlı insan öldürmeye yatkın insanlar çok az ve soğuk konuşurlar. Altıncı özellik, bu tür insanların genelde gözlerden aşağı doğru yanak üzerinde derin gözyaşı ve acı izleri vardır. Bu, kişiyi hayata karşı acımasız ve gaddar yapar. Bu insanların kafa yapıları genelde üçgen, dikdörtgen veya kare biçiminde olur. Yuvarlak veya oval kalp yüzlü insanlar genel olarak katil olamazlar. Bu insanların sağ el avuç içinde serçe parmağının hemen altındaki Merkür tepesi olarak tanımlanan yerde ızgara şeklinde işaret olur. dokuz. Bu insanların burnu kalın ve hafif öne sarkık olur. on. Bu insanların boyu asla çok uzun olmaz. Geneli kısa veya orta boy civarında olur. Bu belirtilen on özellikten en az yedi tanesini aynı kişide görürseniz, o kişide potansiyel bir katillik alameti vardır. Bu tür kişilerle diyaloglarınıza dikkat edin. Benzer ilginç içeriklerin devamı için lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.